Elimde M S I'ın Claw A sekiz versiyonu el konsolunu görüyorsunuz. Ama bu sefer bir farklılık var. Çünkü burada da görebileceğiniz gibi bu sefer de Ryzen Z iki Extreme işlemcisi ve Radeon sekiz yüz doksan M grafik birimi ve yirmi dört gigabayt RAM ve bir terabayt depolama alanıyla beraber geliyor. Bu tabii ki beyaz versiyonu ama farklı renkleri de bulunduğunu söyleyelim. Ve özellikle Intel'den sonra Z iki Extreme ile beraber de seçenek sunuyor. Yani artık M S I'de hem Intel'li hem de A M D'li Claw versiyonu da bulunduğunu söyleyelim. Şurada yine on sensörlü bir joysticklerimizi görüyoruz. Tuşlar, kısa yollar ve tabii ki burada yine yönlendirme kısmımız bulunuyor. Üst tarafı benzer. Burada tabii ki Claw yazısını da görmekteyiz. Boşluklar iki adet tip C bağlantısıyla beraber geliyor bu arkadaş. Şöyle baktığınızda fan boşluklarını da görmekteyiz. Arkaya yine iki adet tuş koyulmuş durumda. Şurada zaten diğer detaylarını da görebildiğiniz Claw Z iki Extreme ile beraber de gelecek. Çok büyük ihtimalle Türkiye'de de göreceğiniz bu ürün hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar bölümüne aktarmayı unutmayın.